Arkadaşlar merhaba, ben Turgay Hoca. Yine bir soru bin fark diyoruz. Bir soru çöz bin fark at diyoruz ve fiilimsilerden hangisi ötekilerden farklıdır diyor. Hemen aklımıza üç tür fiilimsi olan isim, sıfat ve zarf fiiller gelecek. Bakıyoruz birinci ifade karayolu tünellerini aratmayacak boyuttaki bu, bu oluğun içinde derken nasıl boyut? Ka, e, karayolu tünellerini aratmayacak boyut. Yani şuradaki acak ecek ne yapmış? Aratmak fiilini sıfat görevinde kullandırmış. Dolayısıyla bu nedir? Bir sıfat fiildir. Devam ediyoruz. Oluğun içinde geçme konusunda önce tereddüt ettik. Geçme derken buradaki mame nedir arkadaşlar? İsim görevinde kullandırmış isim fiildir. Devam ediyoruz. Tamamen buzlaşmış yüzey. Nasıl yüzey? Buzlaşmış yüzey derken buradaki mışmış sıfat görevinde kullandırmış sıfat fiildir. Sıkışıp kalmış dallar derken nasıl dal? Sıkışıp kalmış dal derken bu da sıfat görevinde kullandırdığı için sıfat fiildir. Öteki ucundan bakıldığı zaman derken hangi zaman, nasıl zaman, ucundan bakıldığı zaman buradaki dık dık de yine sıfat görevinde kullandırdığı için bu e, kelimeyi sıfat fiildir. O zaman şurada arkadaşlar geçme, isim fiil, diğerleri sıfat fiildir bu soruda.